BEKLEYE DURSUN BEZİRGÂN. Son, son dönemecindeyiz ömrün. Ne bu hiddet, ne bu pür telaş. Son viraj sonu uçurum. Ne bir yoldaş, ne bir pınar başı. Sen yalan, ben yalan. Benim gibi yak bir cigara oyalan. BEKLEYE DURSUN BEZİRGÂN. Gözünün görmediği mülk senin değildir. İz basmadığın tarla, su içmediğin çeşme, eğerleyip binemediğin at, tırmanamadığın dağ bayır senin değildir. Senin sandığın elde tanımaz seni, ayak hiç. Aldığın nefes senindir sadece. O da alabilirsen, o da alabilirsen. Aybahan'dan bir tas su içmek istesen içemezsin. Obalara göçem desen göçemezsin. Yayık kurup yayamazsın. Ekin biçip ekip biçemezsin. Düvendin sürüp türkü çağıramazsın. Kışın donsan soğuktan yorganını örtemezsin. Yorganını örtemezsin. Kaldıysa 3 günlük ömrün, yak bir cigara, çıkar keyfini, çıkar keyfini. Gerisi yalan, gerisi yalan. Şiir yorum İbrahim Şahin.